Elazığ Müftülüğü tarafından Ramazan ayı kapsamında vaazlar verilmeye devam ediyor. Verilen vaazda Ramazan ve Kur'an konusu anlatıldı.
Elazığ Müftülüğü Ramazan boyunca İzzet Paşa Camii'nde vaaz programı düzenlemeye devam ediyor. İl Vaizi Mecit Can, Ramazan ve Kur'an konusunu ele aldı.
Dolayısıyla oruçla, yani Ramazan ayıyla Kur'an-ı Kerim'in çok yakın bir diyaloğu, çok yakın bir ilişkisi var demektir.
Vaiz Mecit Can, Ramazan'ın kıymetini bilmenin birçok sebebi olduğunu söyledi.
Manevi açıdan çok bereketli bir şekilde geçirebilmenin, idrak edebilmenin, bu ayın kıymetini bilebilmenin birçok nedenin, nedeniyle birlikte, birçok sebebiyle birlikte hiç şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması, okunması, gündemimize gelmesi, Kur'an'la ilgili varsa eksik bilgilerimizin giderilmesi ya da bilgi sahibi olduğumuz Kur'an'daki ilahi emir ve yasaklarla ilgili eksikliklerimizin, kusurlarımızın bizim Kur'an'la diyalogumuzda, ilişkilerimizde eksik kalan taraflarımızın neler olduğunu bilmek, Ramazan-ı Şerif'in daha bereketli geçmesinin, Ramazan'ı daha verimli geçirmeye bize imkan sağlayacaktır.